Bir saat sonra. 2 saat sonra. Çok zaman sonra.
Ha? Galiba bu tarafa demek istiyor.
Oğlum bu tarafı gösteriyor pusula.
Ya bu tarafı gösteriyor.
Doğru düzgün bak şu pusulaya.
Düzgün baktım zaten. Kuzey bu taraf.
Yeter!
Hı?
Bu pusula bozuk.
Biliyor musun Ayas, ben de aynen böyle düşünmüştüm. Bozuk bu pusula ya.
Tabii ya. 2 saattir ne diyorum ben? Bozuk. Şimdi ne yapacağız?
Öncelikle başladığımız yere geri döneceğiz.
Ama nasıl?
Ne yapacağız o çubuğu teyzeoğlu?
Hı.
Bayram Ali öğretmeni dinleseydin çubukla yön bulunabileceğini de bilirdin.
Hadi ya. O kısmı kaçırmışım işte.
Bak onu ben de kaçırmışım. Nasıl olacak o iş?
Şimdi bu çubuğu böyle yere dikiyoruz. Çubuğun gölgesine bakıyoruz. Bakalım bu tarafta gölgesi. Demek ki kuzey bu taraf.
O zaman kuzeye gidiyoruz.
Şu çubuğu alayım mı? Belki bu işimize yarar.
Bırak Mustafa ya. Ne işimize yarayacak?
Belki yarar.
Nerede bu tabela? Acaba yine mi yanlış yöne geldik?
He?
Ha?
Vaf. He? Ayas, Özgür, tabela burada oğlum. Ben demiştim bu çubuk işimize yarar diye.
Bu tabelayı bulduk da kuzey hangi taraf, onu nasıl bulacağız?
Bilmiyorum valla. Ben tabelayı buldum. Onu da siz bulun.
Buraya güneş gelmiyor. Çubuk işe yaramaz.
Allah diyorum, ne yapacağız peki?
Karınca yuvası.
<laughs> Aa, vallahi da karınca yuvası.
Bak işte giriş çıkış kapısı. Bu kapı güneye dönük olurmuş. Bu taraf güney demek. Demek biz bu tarafa gidince kuzeye gitmiş olacağız. Gidelim hadi. Teşekkür ederiz karıncalar.
Özgür, Ayas.
<laughs> İkinci tabelayı da bulduk.
Bulduk da ne oldu? Kuzey ne tarafta, onu nasıl bulacağız?
Karınca yuvası falan yok buralarda.
Güneş de gelmiyor. Çubuk da işe yaramaz.
Üf ya. Neden bizim pusulamız bozuldu ki?
He? Ne biçim kaygan bir ağaçsın sen ya.
O ne ya? Ha? Özgür, Ayas. Bayram Ali öğretmen mıknatısın pusulayı bozacağını söylemişti değil mi?
Öyle demişti Mustafa abi. Ne oldu ki?
Bizim pusulanın arkasına mıknatıs yapışmış da demek ondan bozulmuş. He?
Kendi kendine nasıl yapışır ki mıknatıs pusulanın arkasına?
Kendi kendine yapışmaz zaten teyzeoğlu.
Ama biri yapıştırabilir.